Arabam da yok. Telefonum da gitti. Her şeyim gitti. Aptalım ben. Aptalım ben. Aptalım. Aptal. Aa! O araba! Dursana! Hey! Hey dur bekle! Bekle! Ne olur dur! Ha durdu.
Arabama taş mı attın?
Ya üniversiteye mi gidiyorsun? Logosunu gördüm de.
Arabama taş mı attın?
Ya kusura bakma, ben çok kötü bir durumdayım. Arabam çalındı, param çalındı. Burada öyle kala kaldım. Telefonum da yok. Ya ama ben nereden bilebilirdim ki? Çocuk geldi, kaçalım dedi. Ben de ona inandım. Ama yok, benim aptallığım. Vallahi benim aptallığım. Ya sen niye tanımadığın etmediğin insanların peşinden gidiyorsun? Küçükken öğretmediler mi sana tanımadığın adamlarla konuşma diye? Ya ben o parayı kaç yıldır biriktiriyorum sen biliyor musun? Tek varlığımdı. Hepsini aldı, kaçtı, gitti. Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Ne yapacağım? Kaldım burada böyle. Eve de gidemem. Yok gidemem, babam beni keser. Ama yok, anlamalıydım. Anlamalıydım. Benim salaklığım. Tamamen benim suçum.
Gelmeyeceksen kapıyorum.
Geleceğim. Geleceğim. Hemen geliyorum. Ay, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gerçekten.
Şimdi içsel sessizliğine odaklan. Burnundan karnına doğru nazik ve yumuşak bir nefes al. Ağızdan ver. Tekrar bir nefes al. Ağızdan ver.
Alsana.
Tekrar al.
Oh.
Tekrar ver.
Tera ben.
Nefes alıp verirken
Kumsal.
Kumsal.
nefesini zorlamamaya özen göster.
Sevdim.
Nefeslerin kendiliğinden
Bir şey öğrendiysem o da ne biliyor musun Kumsal?
burnundan al,
Erkeklere güvenmeyeceksin. Çok basit.
ağzından
Şimdi şöyle yapalım. İstanbul girişinde bir karakol var. Önce oraya gideriz.
farkındalığını içsel sessizlikte odakla.
Oradan da okula. Zaten abimle babam da okuldadırlar.
İçsel sessizliğin senin bilgeliğini içerir.
Ya biraz daha hızlı gidebilir miyiz acaba?
Ya hızlı gitmem yasak.
Ağzından nefesi bırak.
Ama belki senin için biraz hızlanabilirim.
Sonra bir benzincide durduk. Lavaboya gidiyorum dedim. Tamam dedi. Hiçbir şey çaktırmadı. Sonra bir döndüm yok. Kaçmış gitmiş.
Şerefsiz. Ya pardon ama memur bey haksız mıyım yani? Ben bu kızı ne halde buldum biliyor musunuz? Kimin ne hakkı var buna ya?
Kızım, istersen bizi dışarıda bekle, olmaz mı? Size bir anlatın da arkadaş robot resmini çizmeye çalışsın.
Tamam anlatayım. Nasıl anlatayım? Şimdi çirkin bir çocuk değil. Yani şimdi çirkin desem hakkını yemiş olurum. Böyle çekik gözleri var. Küçük bir burnu. Sonra böyle dişleri var bembeyaz sırma gibi. Hı hı. Aman üf neyse ne işte. Böyle sıradan bir tip sokağa çıksanız 10 tane bulursunuz onun gibi.
Ya abi tamam çekme, kaçacak halimiz yok, kelepçeyi taktınız.
Çekeceksin cezanı.
Ya abicim söyle tatlıya bir hafta içinde borcumu ben zaten...
Lan oğlum tatlı kim?
Ne demek abi tatlı kim? Oyun mu oynuyorsunuz ya benimle?
Ya fesubhanallah.
Bekleyin burada, çağıracağım birazdan.
Ne haber? Batu ben.
Hah tamam bu hoş olmuş. Bunun çirkin işte. Daha çirkini.
Tamam kızım, biz bir şey bulursak seninle iletişime geçeceğiz.
Tamam komiser bey çok teşekkür ederim. Yani o para benim için çok önemli. Araba gerçekten umurumda değil. İstiyorsa paramparça olmuş olsun. Ama o paraya çok ihtiyacım var.
Aradığın çocuk bu olabilir mi?
Aa ben.
Aa o. Yakalayın! Yakalayın ne olur yakalayın!
Yakalayın şunu, yakalayın! Buradan gitti, buradan.
İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Şuradaydı, gözümüzün önündeydi. Nasıl kaçırdık?
Tamam tamam tekrar çıkar karşımıza merak etme. Hem elleri kelepçeliydi zaten. Nereye kadar kaçabilir ki?
Hiç endişelenme kızım. Senin paranı da bulacağız, arabanı da bulacağız. Ama burada beklemenin de bir anlamı yok. Siz gidin eve, benden haber bekleyin, olmaz mı?
Peki teşekkür ederiz. Gel canım biz de okula yerleşelim. Abim sana kalacak bir yer bulsun. Hadi gel.
Rıfat Bey, kumsalı bulduk. Karakola şikayete gelmiş. Çocuk kaçtı. Polis peşinde. Kumsalın yanında biri var. Arkadaşı galiba. Okula gidiyorlarmış. Ne yapalım?
Gerisi bende, buraya dönün. Hazırlan. İstanbul'a gidiyoruz.